Aslında ilk yarı aslında 3-0'dan sonra tabii maç gitti, yani kaybetmiş gözüksek de ikinci yarı bir toparlanma gördük ama ilk yarı hakikaten Beşiktaş biz önde basmaya çalıştık aslında. Saha bugün hakikaten çok ağırdı. Zaman zaman zamanlamayı tutturamadık. Dolayısıyla oradan çok rahat bir şekilde Beşiktaş hem topa çok hakim oldu. Biz hiç topa hakim olamadık özellikle ilk yarı. İkinci yarıda tabii 3-0'a büyük takıma karşı 3-0 geri düştükten sonra da çıkarmak çok zor oluyor. Ama o pozisyonlar aslında vardı diye düşünüyorum. Belki 3-2'yi yakalayabilseydik son dakikalar daha heyecanlı olabilirdi ama bu da zannediyorum azıcık ikinci yarı bir vites geri attı diye düşünüyorum Beşiktaş. Bundan dolayı da Beşiktaş'ı kutlamak lazım. Çok net bir şekilde skor 3-1 lehine bitti Beşiktaş'ın. Bundan sonra Beşiktaş'a başarılar diliyorum. Biz de yolumuza devam edeceğiz inşallah. Ya şuna bana dedi ki Galatasaray maçında inanılmaz bastınız dedi. Biz bugün özellikle takıma da buna söyledim dedi. Yani bastıkları zaman ileri vurun topu diye. Ama bugün onu yapamadınız dedi. Hakikaten bunu yapamadık. Biz onu denedik ama yapamadık. Saha çok çok ağırdı. Hakikaten çok ağırdı. Zamanlamayı da o anlamda hiç tutturamadık. Onu söyledi, onu konuştuk Bilic'le. Ben zaten Almanya'dan, Stuttgart'tan olsun, bilmem ne olsun zaten kendisini de tanıyoruz. Dediğim gibi inşallah Beşiktaş'ta başarılı olur.
Tabii 3-0'dan sonra maç gitmiş gibi gözükse de ikinci yarıdaki hemen başındaki gol bizi biraz heveslendirdi açıkçası. Pozisyonlar bulduk. Tabii öne çıktığımız için pozisyonlar da verdik. İkinci yarı daha iyi oynadık. İlk yarı bize hiç yakışmıyor. İnşallah bir daha öyle bir futbol oynamayacağız. Önümüzde bir Rize maçı var. Beşiktaş tebrik ediyorum. Rize maçına bakacağız.
Her zaman rakibi önünde tutan, önde basan bir Konyaspor izlemiştiniz. Ama maç onu gerçekten yapamadık. Devre arasında hocamızın bize kaybedecek bir şeyiniz yok artık. Çıkın mantaliteyi en güzel şekilde yapın sözünden sonra biz de gerçekten bunu daha çok uygulamaya çalıştık. Hocamın da dediği gibi Beşiktaş 3-0'dan sonra vites de düşürdü, evet. Ama inanın kendi mantalitemizi koyduktan sonra ve daha çok pas yaptık. Ve golü erken bulduk, umutlandık. Nitekim pozisyon da verdik kontrataktan. Pozisyon da bulduk. Ama gerçekten Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. Güzel oynadılar, üstün oynadılar. Biz bize yakışmayan bir futbol oynadık. İnşallah bunu tekrarlamayacağız. Önümüzde Rize Spor maçı var. İnşallah o maçı kazanıp da önümüze devam edeceğiz.